Empati. kırk dördüncü Bölüm. Tom kapıyı kapattıktan sonra Lazlo soluğunu koyverdi. Hala hem yeni yandaşının hem de doktorun bilincini hissedebiliyordu. Daha önce aynı anda iki zihinle birden hiç o kadar uzun bir süre temas halinde olmamıştı. Ve planını uygulamaya koyana kadar da buna devam etmek zorundaydı. Başka çaresi yoktu. Ona sadece tek bir kişi yardım edebilirdi. Jill. Ama kızı nasıl ikna edecekti bunu yapmaya? Gerçek durumu ortaya vurur ve kız da ona ihanet ederse kendi ölüm emrini imzalamış olacaktı. Öte yandan yardım istemez ve bunun yüzünden başarısızlığa uğrarsa Elijah, Winter ve Charlie'yi sonsuza dek kaybedecekti. Gece bunları düşünen Lazlo sonunda bir karara vardı. Yanlış karara. Oda karanlıktı. Televizyondan yayılan ışık duvarda asılı olan bronz İsa heykelinin ve komodinin üzerinde açık duran kalın İncil'in üzerinde gölgeler yaratarak dans ediyordu. Lazlo yerdeki giysilerin etrafından dikkatle dolaştı. Yatağın kenarında oturdu ve yumuşak bir rahatlama hissi yaydı. Sonra uzanıp uyuyan kızı omzundan yavaşça dürttü. "Jill," diye fısıldadı. "Jill, uyan." Islak pamuk kokan bir sersemlik kızın zihnini sardı. Tembelce döndü ve gözlerini açtı. Sonra da Lazlo'nun gözlerini yaşartan bir şokla ateşlenen zihni yoğun bir dehşet içinde patladı. Bağırmaya fırsat bulamadan Lazlo eliyle onun ağzını kapattı. Avucu kızın dudaklarına değdiği anda Jill duygularıyla zihnini, dişleriyle elinin etini deldi. Burnundan derin soluklar alan Lazlo kendini duyduğu acıdan koparmaya zorladı. "Sadece konuşmak istiyorum," diye fısıldadı. Doğruyu söylediğini görmesi için zihnini ona açtı. Ona zarar vermesi asla söz konusu olamazdı. O da diğerleri gibi bir kurbandı. Çocukları kurtarmak istiyorsa buna karşısındaki kızdan başlamak zorundaydı. Jill yavaş yavaş sakinleşmeye başladı. Dişlerini sıkmayı bıraktı. Lazlo da zonklayan elini onun ağzından çekti. "Teşekkür ederim." Yatağın başucundaki kutudan birkaç kağıt peçete alıp kanayan avucunu sardı. "Ne istiyorsun?" diye sordu Jill. Lazlo gerçeği öğrenmenin kız için yeterli olacağını ümit ederek "Çocukları serbest bırakmak istiyorum," dedi. "Ve bunu yapmak için yardımına ihtiyacım var." "Onları neden serbest bırakmak istiyorsun?" Önce kızın hırçınlık ettiğini düşünen Lazlo, sonra onun gerçekten de şaşırdığını hissetti. Çünkü aileleriyle birlikte olmaları gerekiyor. Aile sözcüğüyle birlikte keskin bir burukluk kokusu aldı. Ama Jill bunu hemen geri çekti. "Hayır," dedi. "Aileleriyle birlikte olmaları gerekmiyor. Burada olmaları gerekiyor." Kim diyor bunu? Jill irileşmiş gözleriyle baktı ona. Samantha.
Kadının adı geçtiği anda Lazlo onda bir duygu pırıltısı sezinledi. Kız bunu saklamaya çalışsa bile zihninde mayalanan duygu Lazlo'ya çok belirgin iki koku halinde yansımıştı. Birincisi sevgiydi. Samantha'nın kızın kafasındaki anne imajına en yakın kişi olduğu da göz önüne alınırsa anlaşılabilir bir duyguydu bu. Ama ikincisi Lazlo'yu tamamen hazırlıksız yakalamıştı. Şehvet. Şaşkınlığını gizlemeye çalıştı ama Jill de onun aklını okumuş olmalıydı ki zihnini ter kokulu bir utanma duygusuyla gölgeleyerek hemen geriye çekildi. Jill, Samantha sana her ne dediyse yalan söyledi. Bir anda yok olan utanç duygusunun yerini taze kan kokusuna çok benzeyen bir başkası aldı. Hayır, o beni seviyor. Jill'in sesi güvenliydi ama Lazlo onun ne kadar sarsıldığını görebiliyordu. Bunu algılayabiliyorum. Hayır, sadece algıladığını sanıyorsun. Kızın duygularını o şekilde ezdiği için kendini çok kötü hissetti. Ama başka yol yoktu. Onun duygularının hep aynı olduğunu, hiç değişmediğini fark ettin mi? Neden öyle olduğunu merak ediyor musun? O sadece... Jill duraladı sonra. Sakin biri o kadar, dedi umutsuzca. Bu doğru değil. Samantha ile yaptıkları konuşmaları düşündü Lazlo. Kadının zeki olduğunu kabul etmek zorundaydı. Kıza yalancı bir sevgi hissi aşılamıştı. Kendisini o kadar uzun süre kandırabildiğine göre Jill'i kandırmasında şaşılacak bir şey yoktu. Asla, asla değişmiyor, dedi. Hiçbir şeye tepki vermiyor. Jill sessiz kaldı. Lazlo yavaşça onun zihnine uzandı ama kız kendini kapatmıştı. Ona güvenemezsin. Gerçek planlarının ne olduğunu bilmiyorsun. Çocuklar için, benim için, senin için yaptığı planlardan söz ediyorum. Jill yine bir şey söylemedi. Ama sessizliği Lazlo'ya bilmesi gerekeni anlatıyordu. Belki yeteneğini kızın fikrini değiştirmek için kullanabilirdi. Ama onu ikna edebileceğini biliyordu. Bana inanmıyorsan kendin görebilirsin. Nasıl? Sana onu nasıl okuyabileceğini göstereceğim. Gerçek anlamda okumaktan söz ediyorum. Kızın söyleyeceklerine yoğunlaşmasını sağlamak için duraladı. Sana yalan söylediğini kanıtlarsam yardım eder misin? Kızın zihninin yüzeyinin hemen altında bir sürü duygunun dolaştığını hissedebiliyor ama hiçbirini okuyamıyordu. Tamam, dedi Jill sonunda. El sıkışalım. Elini uzattı. Kız ona garip bir şekilde baksa da elini onunkinin içine koymakta tereddüt etmemişti. Parmakları birbirine değdiği anda Jill'in zihnini dolduran kokular onunkine sızdı ve Jill'in elini kendisininkinin içine hapsetti.
Güçlü bir hamleyle kızın psişik kalkanından geri kalanı da sıyırdı ve anında duyduğu kokularla şaşkına döndü. İğrenç ve yapışkan korku, kaygan umut ve terebent kokusunu çağrıştıran şaşkınlık, bunların tümünü sarmalayan, onu ürperten, çürümüş derinlere sarkan bir öfke. Lazlo bitkin bir halde elini kurtarıp geri çekildi. Bunu nasıl? Hala havada asılı duran sağ eline bakan Jill'in sesi hafifleyerek kayboldu. Samantha sana hiç dokunmadı, değil mi? Tabii ki dokundu, dedi Jill hemen. O sırada bunlardan birini takmadığından emin misin? Lazlo cebinden çıkardığı ten rengi ince eldiveni yatağın üzerine koydu. Jill şeffaf eldiveni sanki mikropmuş gibi alırken, "Bunu nereden buldun?" diye sordu. Muhafızlardan birinden aldım. Eğer birine dokunursan, yani buna değil de o kişiye dokunursan kalkanlarında gedikler oluşuyor. Tümüyle korunmasız oldukları zamanki gibi değil ama yine de onları hissedebilirsin. Jill düşünceli bir şekilde başını salladı. Zar gibi ince ve şeffaf. Çok dikkat edilmezse insan teninden ayırt etmek zor. Yani bana, bana gerçekten hiç dokunmadı mı? Lazlo kızın acısını hissediyordu. Ama onu ileride doğacak daha büyük hasardan korumanın başka yolu yoktu. Üzgünüm Jill. Dudağını ısıran Jill başını öne eğdi. Önerini düşüneceğim, dedi sonra boğuk bir sesle. Yarın akşam görüşürüz. Jill burnunu çekerek başını salladı. Lazlo kapıya yürüdü. Yavaşça iki defa vurunca Tom hemen açtı. Jill'e son kez baktı ama kız ona sırtını dönmüştü bile. Duygularını sezemiyordu ama buna ihtiyacı da yoktu. Omuzlarının loş ışıkta sallanmasına bakılırsa ağlıyordu.